Evet Ali abi. Şimdi bayan seni çağırdı, türkü söyletti, parasını aldı.
He.
Bu arada bataryamızı değiştirdik.
Millet o anda çok böyle kalabalık oluşuyor.
Yalnız burada bizim de kameramızın arkasında arkadaşlarımız var. Bunun da kalabalığımız var. Onlar da senden bir parça istiyorlar. Arada bir müzik girelim mi?
Ha.
Ne dersin?
Tamam, bir tane okuyalım kardeş. <clears throat> Dere boyda dar dediler, dere boyda dar dediler, geçemezsin kurban zor dediler. Arguvan'da neden bir yar sevdim, senin işin de zor dediler aman aman. Arguvan'da neden bir yar sevdim, senin için de zor dediler aman aman. Suda gelir akmayla, suda gelir akmayla, n'olur güzel bir kez bakmayla. Çirkinler de güzel mi olur, sarın altında takmayın aman aman. Çirkinler de güzel mi olur, korkor altında takmayın aman. Teşekkür efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Yine ileriye doğru yine okuruz.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Söyle. Sağ olun.
Şimdi Ali abi yaş kaç?
Elinize ağzına sağlık. Ben yemek yapmaya gidiyorum.
Yaş, ha onu da anlatayım. Çocukluk kimliğim 1954. Sene 68'de buraya göçüp geldiğimde 17 yaşındaydım.
Nereden geldin?
Güneydoğu köyünde.
Bayağı uzaktan gelmişsin yani.
He. Neyse rahmetli babam dedik sene 1970'li yılların içinde.
Kaç kardeştiniz?
Dedi, iki bacı, dört tane erkek kardeş.
Evet.
En büyükler erkeklerim var, bacılarımız bizim büyüklerimiz. Neyse geldik, babam dedi ki rahmetli, oğlum dedi seni Almanya'ya göndereyim dedi. O anda istekler vardı. Yaşımızı tuttuk 54'ten 51'e, yaşı büyüttük. O zaman 1951'ler askere gitmiş. Ben de yaşı büyüdünce devre kayboldum. Ve böylece kardeş askere hemen gittim. Gittim askeri yaptım geldim. Sene 1974. Hemen geri geldim. İki tane fotoğraf çektirdim. Malatya'ya gittim. İşçi bulmaya yazıldım. Akşama da zor olacak sıra geldi. Kalabalık. Yazıldım. O eski nüfus cüzdanlarına mühürlediler. İş ve işçi bulma grubu değil. Ya bir de o da kayıt yapıyorlar. Kütük defteri gibi böyle fotoğraflarda şey diyorlar. Yazıldık. Ya arada sonra bir sene sonra, iki sene sonra istekler kapandı.
Tam sıra sana geldi, iş bitti.
He.
Hı.
<clears throat> Neyse istekler kapandı. Biz olduk tabii 54'ten 1951 olduk. Yaşımız orada 2 yaş daha büyüdü. Neye yaradı? 65 maaşına yaradı.
Ha, maaşı erken aldın.
He, 54 olsaydı 2 sene vardı. Biz ne oldu? Daha o 2 seneyi oradan o yaş ben orada şey ettik. Mesela 5 yılda belli maaş alıyorum. Yoksa daha 3 yılda.
Şimdiye kadar hayatını hep kaset satarak mı geçirdin, <clears throat> boyacılık mı yaptın, neyine geçindin?
Ya şimdi biz gurbette kahvede garsonluk da yaptım, çaycılık da yaptım, kahvede yatardım. Mesela orada kira orada kalırdım. Adam derdi Ali dayı derdi işte günüzden ya sandığımı alır giderdim. Boyacılık akşam gene orada. Sabahına da orada bir çay demlerdi. Demlerdim çayı. Müşteri geldiler gelene geldikten sonra giderdim işte Ali dayı şuraya azıcık temizle süpür. Orada kalıyorsun tabii, adam hizmet etmesi olmaz adamın. He, he.
Yerleri var yani.
Yeri gelir ki yani böyle gece kondu ev tutardım ucuz evlerde falan. Ama o boya sandığında benim ekmeğim çıkıyordu. Perişan olmuyordum yani. Büyükşehir biz netice 10 sene 10 sene bu memlekette 1999'da çıktım, 2010 yılında geldim. 10 sene Doğanşehir'e hiç adım atmadım. He. O anda tabii <clears throat> aile sorunlarımızda, şimdi aile sorunlarında bu yoksulluğu yüzünden bütün dövüşlerimiz, kavgalarımız oldu. Yani öyle birbirimize bir şiddet olmadı ama baktım benim çocuklarım bize akıl öğretiyor, fikir öğretiyor. Ben de huylandım ya. Dedim ya ben sizinle yaşayamam. Tuttuk arkadaş. Bir şeytana uyduk. Bir torbanın içine birkaç tane battaniye mattaniye verelim, trene atla getir. 10 sene gelmedi.
Evden kaçtın.
Evde kaçtık. Böyle bir durum oldu.
Yenge vardı değil mi? Yenge vardı.
Vardı ya.
Çocuk kaç tane?
3 tane kızım var. İkisi öğretmen şimdi şu anda. Biri de ev kadını, durumları iyi. Kardeş neyse 1900-2000 yılında babam nasıl olmuşsa bizim köylünün biri Mersin'deydi. Bu işte Çetinler'de. Oraya tutuyor, telefon açıyor, diyor ki ya Ali oradaysa diyor. Bizim Hamdi'nin telefonu o adamda vardı. Gelsin, evde kimse yoktu, geldi evde oturdu. Geldim eve. Kapıyı kilitlemişler gitmişler. Kiremitler kırılmış. O zaman bile gencim de yani. Şimdi merdiveni bile çıkamam yani, gidemem. Çıktım kiremitleri tamir ettim, indim aşağıya. Çocuklar gitmişler, öğretmen olmuşlar, herkes ev kapatmışlar yallah. Ulan bir dedim acaba ben çocuklarına ben dövüş kavga etmedim, şiddet uygulamadım, dayak falan yok dedim. Evin içini temizlerken bir telefon numarası buldum. Aradım. Ya kızım da cevap geldi. Hangisinin olduğunu bilmiyorum. Bizi bir daha arama değil. Orada biz vazgeçtik yani ondan sonra biliyor musun? Arama dedi. Tabii biz o anda geldiğimizde bahardı, yaz şey olduğu zaman da yazın burada kalayım. Gene kışın şey olduğu zaman da Çukurova'ya gidiyorum. Oralarda işte Adana'da, şurada burada o boya sandığın ekmeğimi çıkarıp böylece devam ediyor.
Bu durumda kardeş, şimdi Cenab-ı Allah bana ne dedi biliyor musun? Sen bu evde uzaklaş, örnek. Senin bu çocukların, sen bunların başında durduğun müddetçe huzursuz olursun. Veyahut da tütün ekek, pancar ekek, çiftçilikte de bilgim yoktur. Sen bunların başında uzak, onlar hayatla baş başa kaldığı için okurlar, hayatlarını kurtarır. Böyle bir deyime geldi yani bu. He. O anda çocuklarım da yani ya bütün derse çalışmışlar, içeriye girmişler, kapıyı kilitlerlermiş orada, <clears throat> kitaplar ellerinde. Bütün imtihanların hepsini başarıyla geçmişler, öğretmen olmuşlar.
Maşallah.
He, koru komşu da bana anlatıyor. Senin çocukların diyor çok akıllı diyor, kızların diyor. Bir kapıyı örterlerdi diyor. İçeride diyor derslerine çalışırlardı. Yövmiyelere giderlerse gelirlerdi, içeride otururlardı. Kitaplarına çalışırlardı. Böylece başarıyla geçtiler diyor. Ha fayda ne oldu? Yani işte Cenab-ı Allah bana dedi ki sen burada uzaklaş git, bu çocuklar ekmeğine kavuşur gibi. Ama benim çocuklarım akıllı çıktığı için üçü de kız çocuğu. Bunlar benim kafamı yere eğdirmediler. Burada ne var? Onlar okudular, gayret ettiler, ekmeklerine kavuştular, ekmeklerini buldular. Bana da desinler ki bu adam evi terk etti, gitti. Ben şiddet yapmadım, büyük bir suç yapmadım. Çektim gittim. Yani bir anda derler işte şeyine kalkar, öykene kalkar, zararına oturur. Atasözü var. Bizimki aynı ona benzedi. Ondan sonra ben yani çocuklarımda gurur duyuyorum yani.
Yenge nerede?
Malatya'da.
Görüşüyor mu?
Yok.
Niye?
Bana bayağı bir 5 yıl kadar oldu. Hemen hemen. Bir gün baktım ki bir boşanma kağıdı geldi.
Hı.
Malatya'da avukat falan tutmuşlar. Onda işte kızlarım herhalde işte ayrıl, boşan falan bir şeyler onu fitlemişler herhalde tahminimle. Orada gittim, iki tane işte kızımı, küçük kız, hanımım arada da bir avukat tutmuşlar. Aralarında oturuyor avukatlar. Dediler böyle dedim valla ben böyle böyle evi terk ettim. Bir anda bir dövüş kavga olmadı. Geç geldim. Bunların da tabii durumları bu oldu dedim. Hakime neyi anlattım. Onun için bunlar avukat tutmuşlar. Ne diyorlarsa sözleri onları dedikleri olsun dedim. Ben bir şey söylemedim yani. Böylece kardeş orada böyle uzaklaştık. Şimdi ben şurada benim kızım gelse tanıyamam. Ufaktan beri biz gittik. Daha da yüzlerini görmedim. Öğretmenlermiş. Kim İstanbul'da, kimi Malatya'da, bilmem şura buraya da. Yani durumları değil. Eniştelerim var, öğretmen torunlarım var. Hani şimdi sanki biz hiç evlenmemiş gibi böyle bir hayatla devam ediyor. Halbuki her şey de var. Gelen giden yok yani. Netice bu yani daha.
Hiç görüşmüyorsun, aramıyorlar, sormuyorlar.
Yok yok yok. Gelmezler gitmezler.
E sen görüşmek istemiyor musun? Hiç aramadın mı tekrar?
Ne görüşmezler ya şimdi bir babanın yani aşırı derece bir şiddeti, dövüşü, kavgası olmayıp da gelip de o babayla konuşmayan evlattan hayır gelir mi ya? Ha şimdi baba dövüş eder, kumar oynar, içki içer yani şura buraya. Ya ben bıraktım gittim neden?
Ama sen bırakmışsın gitmişsin gurbet.
Bana akıl öğretiyorlar, benim sözümü dinlemiyorlar. Yanlışları var.
Ya biri geliyor, birinin tarlası var birilerinin. Ben tatlı satıyorum. Bak Malatya'ya giderdim, tatlı Malatya'sı değilim. İlk arabaya binerdim belediyenin, orada tatlıyı getirdim, 150 tane tatlıyı, bir de güzel camekan araba yaptım. He, ona düzerdim, teybim neyim de var. O zaman işte İbrahim'e kaset yapmış o Nurkaklı İbrahim. 2-3 tane kasetim vardı, çalardım onlarda ses. Netice diyeceğim ki birileri geliyor diyor ki işte benim hanıma. Ya Ali tatlıcılık yapıyor. İşte bizim tarlayı fasulye eksin. Geliyor bana öğüt veriyor. Diyor ki
Sen de tarla işini sevmiyorsun.
yapamıyorum, bilmiyorum. Bilgi de yok.
Sevmiyorsun yani. Sevmiyorsun yani.
Evet, yapamıyorum, bilgi de yok. Ben diyorum işte ya şimdi o diyen adam kim ise bize tarlayı verecek. Traktör tutacak, ona para vereceksin. Mazot yakıyor, adam sürüyor. Para yok. Gübre atacaksın, para. Yahut ekin ektim, bu tarlanın suyu nerede gidiyor? Küre elimizde bilmiyor. Ben çiftçilikten anlamıyorum. Böyle bir evde hırgür oluyor. Ya bak borcumuz, harcımız yok, geçiniyor yok. Sen ne diyeceksin onun bunun sözünü aldanın? Ha verecek kardeş. Baktım olacak gibi de benden orada bir şeye kapıldım yani, öyle bir haksızlığa çektim koydum gittim yani.
Bir anda şartellerini attı kalktın gittin.
He. He. Ya 10 sene he?
Pişman oldun mu sonra? Pişman oldun mu?
Ne pişman olacağım ya?
Pişman olmadın.
Yok. Çektim gezdim dolaştım geldim. Pişman ne olacağım? Şimdi ben bir suç yapmadım, şey etmedim. Benim çocuklar benimle konuşmasa konuşma işi gücü rast gelsin. Biz bir babayız yani örnek olarak. Şurada yani. Değil mi? He. Yani bir adam kumar oynar, serveti batırır, herhangi bir yani cinayet, dövüş, kavga, şiddet uygular şeyde bunların bir tanesi bizde yok. Yani şimdi böyle bir adam kalkıp da konuşmamak olur mu ya? Böyle bir hata olmamış değil mi yani?
Evet Ali abi. Peki ondan sonra kaseti satıyorduk. Şimdi biraz duygusallıktan uzaklaşalım.
Kaset ben bak hele kasetleri kafama göre okumuşum. Tabii un kapanda kasetler daha sağlıklı. Daha müzik güçlü, daha notalı da. Ben bunları bu Cafer'le, Mafer'le düğünlere giderdim. Biz orada o bildiklerimizle, o hareketlerle ne derim o kasetleri yapardım. Giderdim kasetçinin birine. O albümleri yapıncı var. Albümleri yapınca ya biri bu iş zor kolay değil kardeşim. Şimdi un kapandaki var ya o kasetçiler o parayı almaya haklı. Ya gidiyorum bilgisayarcıya. Ya diyorum şöyle bir albüm yapacağım. Adam benzetemiyor. Yahut yazsın eksik yazıyor. Birine işte CD albümü yaptırayım. Bir reklamcı.
Şükrü abi kumanda var mı?
Reklamcı.
Ne dedin?
Yapıyor. Malatyalı çıkıyor işte müzik diyeceğine orada tutmuş müzik yazma, müzik yazmış. Ben ne yaptım? Orada başka bir yerde müzik olan kelimeyi getirip oraya yapıştırma yaptım. Yapıştırmayı oraya iyice düzelttim. Öylece kalıp yaptım. O renkli kapları jelatinleri kimi PVC'ledim. Kalıp yaptım. Her kasetin, her CD'nin şeyi vardı. Mesela gidiyorum renkli fotokopiye. Kardeşim şurada 10 tane İşte şunda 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 çekeceksin. Adam çekiyor parasını ve ben makasla alıyorum, bunları kesiyorum, tertipliyorum. Hazırlayıp zarfın içine koyup. Boya sandığımda da bir tenekede bir sandık hemen, sandık kapaklı yapmışım, üstü böyle süngerli, rahat. Teneke, 5 kiloluk teneke yani. Onun içine